otuz üçüncü hafta gebelik, bebeğinizin büyüme saati ve sizin dikkat etmeniz gerekenler. Tebrikler, hamileliğinizin otuz üçüncü haftasına geldiniz. Ve bu hafta hem siz hem de bebeğiniz için heyecan verici gelişmelerle dolu. Bebeğinizde neler oluyor? Büyüme. Bebeğiniz artık yaklaşık kırk üç kırk sekiz santimetre boyunda ve bir virgül bir kilogram ağırlığında. Gelişim, beyni hızla gelişiyor ve hafıza, öğrenme ve duyguları kontrol etme gibi karmaşık işlevler için sinir bağlantıları oluşturmaya devam ediyor. Akciğerleri daha da olgunlaşıyor ve doğumdan sonra kendi başına nefes almasına hazırlanıyor. Kas ve kemik sistemi güçleniyor. Lanugo adı verilen ince tüyler dökülmeye başlıyor. Ancak bazı bölgelerde doğumdan sonra bile görülebilir. Gözleri ışığa duyarlı ve tepkili hale geliyor. Uyku ve uyanıklık döngüleri daha belirginleşiyor. Duyular, bebeğiniz artık çevresindeki sesleri ve ışıkları daha net algılayabiliyor. Sizde neler oluyor? Rahatsızlıklar, sırt ağrısı, mide ekşimesi, nefes darlığı, uyku sorunları, sık idrara çıkma, şişkinlik ve Braxton Hicks kasılmaları gibi şikayetler artabilir. Doktor takibi. Doktorunuz bu dönemde bebeğinizin büyümesini ve gelişimini takip etmek için daha sık muayene planlayabilir. Doğum planı. Doğum yaklaştıkça doğum planınızı doktorunuzla detaylı bir şekilde görüşmeniz önemlidir. Önemli noktalar. Doğum izninizi ayarlama zamanı. Doğum tarihi yaklaştıkça doğum izninizi iş yerinizle planlayın. Hastane çantası hazırlayın. Siz ve bebeğiniz için ihtiyaç duyabileceğiniz malzemeleri içeren bir hastane çantası hazırlayın. Doğum belirtileri hakkında bilgi edinin. Doğumun yaklaştığını gösteren belirtileri, kasılmalar, suyunuzun gelmesi ve B'den öğrenin. Kendinize iyi bakın. İyi, bu dönemde bol bol dinlenmek, sağlıklı beslenmek ve stresten uzak durmak önemlidir. Unutmayın, herhangi bir soru veya endişeniz olduğunda doktorunuzla iletişime geçmekten çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.